İkramiyesi yılda 4 kez olmalıdır. Saray iktidarı ve ortakları her alanda ipin ucunu kaçırdılar. Sosyal ve ekonomik krizin her gün sürekli derinleştiği bu süreçte yerel seçimlere gidiyoruz. Saray iktidarı yerel seçimlerde hüsrana uğramamak için emeklilere yönelik vaatleri havada uçuşuyor. Emeklilerin, yetim, dul ve engellerin isteklerini, haklarını görmemezlikten gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 yılını Emekliler Yılı olarak ilan etti.
Emekliler yılını al başına çal.
Emekliler yılını al başına çal. Emekliler yılını al başına çal. Emeklilerden tepki görünce bu sefer de bayram ikramiyelerine sarıldılar. Güdümündeki TÜİK enflasyonu açıklaması %64.77 olduğu halde bayram ikramiyelerini %50 artırdır diye övünürken emeklilerin durumunu görmemezlikten geldi. Buradan soruyoruz, 1000 liralık bayram ikramiyesi artışıyla bir tepsi baklava bile alınamayacağını bilmiyor musunuz? Diğer taraftan hani torunlara verilecek harçlıklar, hani misafirlere sunulacak ikramlar? Özellikle buradan bir kere daha her zaman olduğu gibi de haykırıyoruz ve hatırlatıyoruz. Her vaatler döneminde bir kere daha dağ fare doğurdu.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Saray iktidarı ve ortakları ülkemizin yeraltı, yerüstü tüm kaynaklarını talan eden uluslararası sermaye ve işbirlikçi çetelerini milyon dolarlarla, milyar dolarlık vergilerle sürekli ödüllendirmeye ve aflar sunarak ödüllendirmeye devam ediyorlar. Açlık sınırının 21 bin lirayı geçtiği bu koşullarda ise emeklilere gelince aylık 10 bin lira maaşı reva görerek resmen alay ediyor ve dalga geçiyorlar. Artık yeter. Bunu kabul etmiyoruz ve bir özür dilenmesini bekliyoruz.
Çetelere değil, emekliye bütçe.
Çetelere değil, emekliye bütçe.
Biz emekliler yıllarca ödediğimiz vergileri ve primleri kendimiz değerlendirmiş olsaydık bugün en düşük aylık gelirimiz 50 bin liranın çok çok üstünde olurdu. Onun için hep haykırıyoruz. Dilenci değil emekliyiz. Hakkımızı mutlaka alıncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Dilenci değil, emekliyiz.
Dilenci değil, emekliyiz. Dilenci değil, emekliyiz.
Eğer 40 milyon seçmeni temsil eden 16 milyon emeklinin oylarını almak istiyorsanız, gözlerinizi ve kulaklarınızı kapatsanız da alanlarda sürekli getirdiğimiz, dile getirdiğimiz hakkımız olan isteklerimiz hemen her yerde dile getirmeye devam ettireceğiz ve bu isteklerimizin bir an önce gerçekleştirmesini istiyoruz.
Sadaka değil, insanca yaşam.
Sadaka değil, insanca yaşam. Sadaka değil, insanca yaşam.
Tek maaş uygulamasını kaldırıp intibak yasasını derhal çıkarın. En düşük emekli maaşını hemen en düşük memur maaşı olan 32.681 liraya eşitleyin. Ardından yoksulluk sınırı olan 56.940 liranın üzerine çıkarmak için bir yasal düzenlemeyi hemen yapın. Bayram ikramiyelerini de yılda 4 kez olmak üzere 32.861 lira olan maaş tutarında yeniden verilmesini derhal sağlayın.
Emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Emekliler birleşin, iktidara yerleşin. Emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Tabii ki bu taleplerimizle birlikte yetim, dul ve engellileri de bu kapsama almayı sakın sakın unutmayın. Yoksa artık boş vaatlerle, sadaka dağıtır gibi yüzdelik artışlarla emeklileri kandıramazsınız. Onun için 31 Mart yerel seçimleri emeklilerin hesap sorma günü olacaktır. Tüm Emeklilerin Sendikası olarak buradan emeklilere de çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Bütün emeklilere de bir hatırlatmayı burada dile getirmek istiyoruz. Unutmasınlar ki o gün oylarıyla haklarımızı vermeyenlerden hesap sormak için gerekli oylarınızı ona göre kullanmadığınız takdirde sonrasında iş işten geçmiş olacaktır. İstediğiniz kadar pişman olsanız da, elim kırıldı deseniz de sandığa giderken bunun hesabını bütün emekliler yapmalıdır ve yapacağına da inanıyoruz.
Emekliler sandıkta hesap soracak.
Emekliler sandıkta hesap soracak. Emekliler sandıkta hesap soracak.
Bizler demokratik Türkiye ve herkes için insan onuruna yaraşır, insanca yaşanacak adaletli bir gelir dağılımı mücadelesi veriyoruz. Sadece emeklilerin hakları için değil, herkesin insanca yaşayabileceği adaletli bir gelir dağılımını savunuyoruz. Bu haklarımızı alana dek mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Tüm emekliler haklarımız için birleşerek mücadeleyi yükseltirsek, saray iktidarı ve ortakları başta olmak üzere hiçbir siyasi iktidar bizleri ve haklarımızı yok sayamaz. Yaşasın, yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Tüm Emeklilerin Sendikası.
Emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Emekliler birleşin, iktidara yerleşin. Emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Demokratik Türkiye, insanca yaşam.
Demokratik Türkiye, insanca yaşam. Demokratik Türkiye, insanca yaşam.